Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz Free Fire sevenler. Bu bölümde oyuna yeni bir Among Us modu geldi biliyorsunuz ki. Ortak cümbüşü diye. Bir göstereyim hemen sizlere şuradan. Ortak cümbüşü gördüğünüz gibi. Aa, burada iki kişilik var. Buraya katılabilir miyim? Aa da boş ver ya, biz kendimiz kuralım odamızı. Öyle oynayalım. Bildiğiniz Among Us modu abi. Şimdi göstereceğim zaten sizlere hemen. Dilerseniz videomuza geçelim. Ben bilimcileri 4 yaptım. Şakacıları 2 yaptım. Daha çabuk bitmesi için oyunun öyle bir şey denedim ama bakalım saçma mı olacak, daha güzel mi saracak. Oyunumuzu başlatıyorum. Hadi bakalım, ben bilimci mi şakacı olmak için aslında yapmıştım ben bunu ama inşallah şakacı bana denk gelir. Bakalım video kayıtta mı? Boşa gitmesin. Ah be, bilimci geldi bize. Neyse. Bilimci güzel bir şeyler yapacağız biz ya. Bence kazanabiliriz. Çok zor bir şansımız var. Çünkü iki tane şey var ama impostor var. Bak bak, şu panda mıdır nedir, ondan bir şüphelenmediğim değil yani. Bakayım arkamdan geliyor mu? Yok. Tamam. Hemen biz şu görevimizi bir halledelim. Sonra ikinci görevimize geçelim. Aha, ses geliyor. Ses geliyor, öldürme beni. Öldürme.
Bağırma lan milletin içinde!
Ah, kurtardık paçayı, kurtardık. Yo, kedi arkamdan geliyor. Ya Rabbi, ölüyorum, şahit ol. Sana kul olmaya geliyorum.
Ya Rabbi ölüyorum, şahit ol. Sana kul olmaya adayım Allah'ım.
Rum al. Ben biliyordum böyle olacağını ya. Yemin ederim hissetmiştim de çok çabuk bitmedi mi oyun ya? Daha yeni başlamıştı. 6 kişi yapmayacaktık. Biz orada hata yaptık. Bir sonraki el 10 kişi yapalım bence. İkinci maçımıza geçtik. Gene bilimci geldi ya. Neyse abi, bu sefer belki kazanırız. Aha, reaktör verildi. Ya bildiğiniz Among Us mantığı oyun ya. Among Us'tan esinlenmiş bir mod bu. Güzel bir mod bence ya. Nerede reaktör ya? Şuradan hemen kapatayım reaktörü. Arabada? Nerede? Az önce toplandık da hiç kimse konuşmadığı için ben orayı sizin için kırparım herhalde ya. Ama oyunun şeyi çok güzel değil mi? Aha. Katil. Ha, öldürmeye çalışıyor beni. Ha siktir ya.
Buradayım lan, buradayım. Gelin buraya biriniz. Kimse yok mu? Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.